Burada e, Mutezile'ye de hak verdi, Eşari'ye de hak verdi.
Evet, iki farklı görüş.
Dışarıda görülür, görünmez.
Rabbinizi göreceksiniz, onu göremezsiniz. İki görüşü de ele aldı. İkisine de hak verdi. İşte meseleyi de e, örtünün zahiri ve batını cihetiyle ele aldı. Zahiri cihetiyle bakan göremezsiniz dedi. Neyi, neyi göremezsin? Batını göremezsin. Görürsünüz diyen neyi, ne cihetle görürsünüz dedi. İşte ister zahirdeki, zahirde bulunan zahiri görür.
Zahiri yönde.
Ya da batında bulunan batını görür. İki görüşte kendi bakış açısına göre doğrudur dedi. İbn Arabi Hazretlerinin e, bu bakışı çok muazzam, mükemmel. Yani farklı görüş sahiplerinin görüşlerini de nereden baktıklarını ifade ederek hak veriyor yani. Bu sözünde diyor bu doğruyu söylemiştir. Neden? Şuradan bakmıştır diyor çünkü. Bu bakışa göre bu söz doğrudur diyor. Ama şu bakışa göre işte Mutezile bakışına göre de o sözü doğru kabul etti. Çünkü Mutezile buradan bakmıştır dedi. Öteki bakışı da dedi ki bu da buradan bakmıştır. Bunun sözü de doğrudur. O zaman o bir sözü, yani iki farklı sözü ikisini de doğru kabul edeceğiz ama ifade ederken, açarken şuradan bakışa göre bu doğrudur. Öteki sözü de şuradan bakışa göre bu doğrudur demiş oluyor.
Hocam o zaman biz e, bir kurguyuz hocam.
Kuklasın kukla.
Doğru değil mi?
Allah'ın ilmindeki ilmi suretleriz. İster buna kurgu de, ister hayal de, ne dersen de.
Sen robottur ne dersin de.
Yani sana şah damarından daha yakınım diyor zaten.
Evet. Tabii.
Senin gözlerinden bakıyorum diyor, değil mi?
Hakikati itibariyle Allah'ın e, yaratmış olduğu varlıklar olarak tabii ki ondan gayrı bir şey olmadığına göre vücudi varlığımızda asla olmadığı cihetiyle bakarsak hayalden ibaretiz. Onun için ehlullah alemler hayalden ibarettir demiş.
Zıl gölge.
Zıl, gölge. Tabii bu cihetten bakarsak. Ama dön kulluk mertebesinden bak, varız. Ve ebedi olarak var olacağız.
Şey gibi ama. Hani zıl gölge ama elini muma tuttuğun zaman da
Tabii yani aşağı mertebeden baktığımızda varız ve ebedi var olacağız.
yani o kurgu açıyor.
Bak hiç yok olmamız söz konusu değil. Ebedi var olacağız. Bu da aşağı mertebeden bakış. Yani burada meseleleri anlamak için hakikati mertebelerde İbn Arabi Hazretleri hep bunu yapıyor. Mertebelerde inip inip çıkıyoruz bakın. Meseleyi doğru anlamak için yani. Her cihetten bakışı görebilmek için. Nasıl ki burada iki farklı görüşü verdi. Birisi işte Rabbini göreceksin. Diğeri de onu göremezsin. İki görüş de doğru dedi. Şuradan bakarsan böyle doğru, buradan bakarsan da bu söz doğru. İşte aynı. Biz de bu iniş çıkış, burada fütühatta ifade ettiği mevzular mertebelerde sürekli bizi gezdiriyor İbn Arabi Hazretleri. İndiriyor, çıkarıyor. İndiriyor, çıkarıyor. Yani her cihetten Allah'ı tanımamızı sağlıyor.
Hocam var kelimesini e, idrak ederken veya da kullanırken şehadet alemindeki şeriatı yaşayabilmek için, şeriatın mükellefi olmak için Bir cilve-i Rabbani var.
Varlığı kabul etmek zorundasın.
Evet.
Tabii ki.
Yani yukarıda öylesin ama ben sana burada da böyle bir etiket yapıştırıyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Sen burada şeriatı paşa paşa yaşayacaksın.
Yaşamak zorundasın.
Yaşayacaksın ama benim sana takdir ettiğim tarafı da var.
Evet. Var. O da ayrı bir konu.
O da ya oldu cilve-i Rabbani.
Şimdi Rabbani.
Ya
Evet.
Hocam şimdi bu meseleye e, aslında diğer konuda girilecekti ama şu şey var.
Hı.
Örfe ve şeriata göre kendi üzerimize alma söz konusu.
Doğrudur.
Şimdi ama bir taraftan da hakikatin hakikatini de biliyorsun. Bil diyor.
Evet.
Hani bilenler için tabii diyor.
Evet.
Yani şimdi işin içine girdiğimiz zaman ya da işin böyle dışarıya çıktığımız zaman diyelim.
Evet.
Hem öyle bil, biliyorsun hem de böyle bil diyor.
Evet. Her cihetten bil ki kamil bir bilişe sahip ol diyor.
Şimdi e, yani bunu böyle tam olarak e, anla, Zeyd nasıl anlasın diyelim yani. Hani şey, örfe ve şeriata göre diyor ki böyle bil ama işin hakikati böyle değil diyor. Yani tam olarak böyle.
Şimdi Zeyd <laughs> ilim sahibi olmak istiyorsa her bakış açısından bilmekle mükellef. Bilecek. Yani ilim sahibi olmak istiyorsa. O zaman da bakacak. He, alt mertebeden böyle bilmek zorunda. Mükellefiyet altında bir kul. Sorumluluk var. Hesaba çekilecek. Üst mertebeden çıkıp baktığı zaman <laughs> Hilmi amcanın dediği gibi kukla oynatıyor. Şimdi orayı da bilmek gerekiyor. Zeyd burayı da görmesi lazım.
Şimdi bu, bu iki bilgi, bu, bu iki
Bunu bilecek ama şimdi bunu, bunu nasıl ayırt edeceğiz veya ne yapacağız? Burada bir konuda da dedi ya, iki göz, iki bakış bir araya gelmez, yanarsın dedi.
evet o sonraki konu da gelse yanarsın dedi yani.
He, işte o zaman bak, e, bunu ancak sırrında bu hakikati bilirsin. E, mutlak ir, e, iradeye tabiiz. O dilediğini yapar, hüküm ona aittir. Bunu sırrında idrak ettin mi? Ettin.
Şimdi
Zuhurda, yaşayışta şeriatın emirleriyle mükellefsin.
cilve-i Rabbani.
o zaman diğer konuya, konunun konusu iki göz hiçbir zaman aynı, yani iki göz derken bu iki bilinç olarak iki göz değerlendirelim.
Bir araya gelmez.
Aynı anda aynı düşüncede aynı halleri yaşayamaz o zaman.
Yaşayamaz.
Ya olsundur ya busundur.
Bir, tabii. Ya o mertebeye geçeceksin ya bu mertebeye. İki mertebeyi bir arada cem edip de iki mertebede aynı anda bulunup da hareket edemezsin.
Yanarsın dedi o zaman. Yok olur.
Yan, yanarsın o zaman, yanarsın. Şimdi e, hak, hakkın hakikatini idrak etme. Yani tevhid mertebesinden bakarsan e, kulluk kalmıyor zaten. Kalkar orada.
O zaman e, e, yani Zeyd ya da Hilmi amca hangi gözde dursun?
Hak kalır meydanda. En sağlam göz mükellefiyetini anladığın gözdür. İkilik gözüdür. Amellerini, fiillerini yerine getirirken.
Çünkü bize de şeyde e, mahşerde sorgu sual yapılırken hakikatten yapmayacaklar.
Buradan soracak.
Şeriattan yapacaklar.
Şey, emirden soracak.
Dolayısıyla biz e, buna dikkat etmek lazım.
Tabii.
Ama onun bilincini de sırrımızda yaşamamız lazım.
He, onun bilincini de sırrında yaşayacaksın.
En güzel şekli bu.
En güzel şekli bu.
En güzel şekli.
Sırrında o idrake ereceksin.
Allah'ın mutlak iradesinin cereyan ettiğini göreceksin ama yaşarken emre göre.
Şeye çıkacaksın, e, arşa çıkacaksın, ben deveyim diyeceksin. Yere ineceksin, ben kuş diyeceksin.
Hı.
Ama deve kuşu olamayacaksın.
<laughs> Güzel.
Nasıl?
<laughs> Ya devesin ya kuş ha.
Deve kuşu değilim. Ya deveyim ya kuşum.
<laughs> Eyvallah.
Deve kuşu diyemezsin bana. Deve kuşu dediğin zaman ikisini bir araya getirmiş oluyorsun.
İkisini bir araya getirmiş oluyorsun.
Al sana işte ölçü.
Olmuyor o tabii.
Değil mi?
Yani o tabii bunu sırrında o zaman idrak etmek gerekiyor.
Evet.
Bu hakikati sırrında.
Orada, orada devesin sen. Sırrında devesin.
Evet, sırrında idrak edeceksin. Ama zuhurda, zahirde mükellefiyet söz konusu.
Evet.